Masalımızın adı Üç Kedi Bir Dilek Piti, Pati, Pus Ne muhteşem bir gece Ay ve yıldızlar pırıl pırıl Tek bir bulut bile yok gökyüzünde Üç kafadar yine damda Piti, Pati ve Pus Sırt üstü uzanmışlar Keyifle sohbet ediyorlar. Pus en bilmişleri yıldızları gösteriyor ve diyor ki Biliyor musunuz? Kayan bir yıldız gören çok şanslıymış. Çünkü mutlaka gerçekleşirmiş dileği. Piti çok heyecanlanıyor. Gerçekten mi derken gözleri kocaman kocaman açılıyor. Günler ve geceler geçiyor. Ancak o geceden beri sürekli gökyüzünde Piticiğin gözleri hep yukarı bakmaktan boynu tutuluyor. Artık hiçbir sohbete katılmıyor. Doğru dürüst uyku bile uymuyor. Hep bir yıldızın kaymasını bekliyor. Ama sürekli yukarı bakanların başına kötü şeyler gelebilir. Bir gece çırpınıyor piti. Lokması boğazına takılmış. Üstelik bir de damdan düşüyor. Ayağı kiremite takılmış. Neyse ki son anda kurtarıyorlar onu. Ah ah nereye varacak bu piticiin sonu? Artık pati ve pus endişeli. Ya kurtaramasaydık seni? Lütfen vazgeç beklemekten diyorlar. Ama piticiyi bir türlü vazgeçiremiyorlar. Bu kadar önemli olan neydi ki acaba? Neydi pitinin dileği? Pus kendini suçlu hissediyor. Patinin kulağına eğiliyor ve hemen bir çare bulmalıyız diyor. Kafa kafaya verip bir süre düşünüyorlar. Birden buldum diyor pus sevinçle. Bize gereken biraz kömür tozu bir de el feneri. Sen bunları bul. Bense ziyaret edeceğim. Yan damdaki bayan Leyli'yi. Kömür tozunu bulmak kolay. Fakat gece bekçisinden el felerine ödünç almak bir olay. Bayan Leylek ise zaten yufka yürekli. Yardım etmeyi hemen kabul ediyor. Ama herkes gibi o da hediye almayı seviyor. Piti hala gökyüzünü izlemekte. Pati ve Pus ise doğru zamanı beklemekte. İşte bu gece gökyüzünde ay yok. Her şey karanlıkta. Yani her şey plana uygun. Her şey yolunda. Bayan Leylek ve Pus kömür tozuna bulanmış. Kapkara olmuşlar bile. Pati ise bir bacanın arkasına gizlenmiş. El feneri elinde. Bayan Leylek Pusu tutuyor. Ensesinden ve birlikte havalanıyorlar. Siz hiç uçan kedi gördünüz mü? Pus neredeyse bayılacak endişeden ama artık dikkat zamanı. Pus tek gözünü iyice kapatıyor. İşte muhteşem bir görüntü. Plan işe yarıyor. Pus'un açık kalan gözü öyle güzel yansıtıyor ki fenerin ışığını kayan bir yıldız gibi ışıl ışıl parlıyor. Pus ile Leylek ise karanlıkta hiç seçilmiyor. Bunu gören Piti Önce şaşkınlıktan nefesini tutuyor, sonra sevinçle haykırıyor dileğini. Sevgili Yıldız, ne olur, Pus ve Pati ile dostumuz hiç bozulmasın. Sonsuza kadar yollarımız ayrılmasın. Pus ve Pati de işitiyor bu dileği. Pus aceleyle temizleniyor, Pati de el fenerini gizliyor. Çabucak Piti'nin yanına dönüyorlar. Piti çok mutlu. Dostlarının üzerinde kalan kömür tozlarını fark etmiyor bile. Gördünüz mü kayan yıldızı diyor ve boyunlarına sarılıyor. Hepsinin gözleri doluyor. Artık bitkin piticik uzanıyor ikisinin arasına. Hemen cicik derin mi derin bir uykuya dalıyor. Bu gece biraz serin pati özenle üzerine örtüyor pitinin. Sonra ikisi oturup düşünüyorlar. Acaba yanlış mı yaptık diye sessizce gökyüzüne bakıyorlar. Ah, o da ne? Kayan bir yıldız mı bu? Gerçek mi? Hemen el ele tutuşuyorlar. Bir ağızdan fısıldıyorlar. Kayan yıldız, lütfen, lütfen, pidicenin dileği gerçek olsun. Artık içleri rahat. İkisinin de gözleri parlıyor kalplerinden gelen bir ses bu dileğin gerçekleşeceğini söylüyor.